Bugün sizlere evimizde kendi Versace Eros'umuzu nasıl yapabileceğimizi anlatacağım. Öncelikle Eros'un notalarına bakıyoruz. İçinde elma, limon ve nane var. İlk olarak limonumuzu dilimliyoruz. Bunun suyunu güzelce sıkıyoruz. Bunu ölçü kabımıza ekliyoruz. Dikkatli olalım, çekirdekler içine düşmesin. Evet, bu kadar yeterli. Sıradaki notamız ise elma notası. Elmayı ise rendeden geçiriyorum. Kabuğuyla birlikte rendeliyorum. Evet, bu parçaları atmamız yeterli olacaktır. Ve sırada ise Eros'un olmazsa olmazı nane geliyor. Nanenin tadına da bakabilirsiniz. Güzel, taze. İçine iki yaprağı parçalıyorum. Elma tek başına tatlılıkta yetersiz. O yüzden içine vanilya olarak şekerli vanilin ekliyorum. Normal vanilya çok pahalı çünkü. Bu kadar eklememiz yeterli. Biraz daha ekleyelim, tatlılık versin. Ve son olarak Eros'un o odunsu notasını nasıl alacağız, değil mi? Onun için de kürdanlarla geldim. Kürdanı makasla içine kesiyoruz. Bu odunsu havayı verecek parfüme. Böylelikle Eros'umuz tamamlandı gibi gözüküyor. Ve parfümün kalıcı olması için tabii ki alkol gerekiyor. Bunun için bir kolonya aldım. Ve bunu içine boşaltıyorum. Esansla karışacak şimdi. Yine iyice bir karıştırıyorum. Çok heyecanlıyım sonuçlar için. Güzel gözüküyor. Çok doğal. Ve şimdi sıra geldi orijinal Eros'la bizim yaptığımız Eros'u karşılaştırmaya. Önce bizim yaptığımızı sıkıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi kokuyor. Bu elime de orijinalini sıkacağım. Orijinali daha kötü kokuyor. Alkol çok yoğun kokuyor. Bizim yaptığımız çok daha güzel oldu. Peki sırada hangi parfümü yapmamı istersin? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma.